Evet arkadaşlar, Çılgın Memo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynayacağız. Çek.
Mobile Legends?
Mobile Legends değil mi?
Monster Legends.
Monster Legends, yanlış söyledim. Ben oynamıyorum. Tablet benim değil, çekim benim sadece. Çiftleşmedeler şu anda. Oh yeah. Arkadaşlar bir abonem var biliyorum. Mino çıktı yine. Çok kötü bir karakter ya.
Kendimi gebertmek istiyorum.
Yani kuzenim göstereyim. Allah.
Satacağım artık. 100 altına satılıyor, düşünün.
Bir de benim.
Ne kadar iğrenç bir karakter.
100 altın ya.
Bu arada Dragon City, bu arada Dragon City videoları da çekebiliriz.
100 altın. Hı hı.
Unutmayın.
O belki emin değiliz yani.
Büyük ihtimalle çekeriz.
Büyük ihtimalle, büyük ihtimal.
Dragon City'de proyum. Onda bayağı geliştim ama.
Yani ekranımız yine bozulmuş.
Apache ejderham var, düşünün.
Apache ejderhası ne ya?
Çok zor çıkan bir ejderha.
Benim Dragon Steam çok şey ya.
Neyse bu güzel ya. Bak şu ejderhadan çıktı.
O iyi ya, iyi.
Nusku. Ama yine de yetiştirmek istemiyorum.
Yetiştirme. Sen niye çok çiftleştiriyorsun? Bak çiftleştirmen şöyle olacak. Arkadaşlar buradan size de
Ne? 1280 mi? O kadar geliştirdim mi ben?
arkadaşlar buradan size de bir taktik vereyim. Dragon City'de yani 10 saniyelik şey derse, çiftleştirme derse direkt zaten bozun. Sizde olan bir karakter çıkacağını bilirsiniz. Büyük ihtimalle. İki savaş olacak bu sefer.
Bir. <laughs> Maalesef.
Aynen, daha doğrusu maalesef bir savaş. Biraz kısa bir video olacak. Büyük ihtimalle en fazla 5 dakika.
Yok ya. Daha uzun yaparız. Ben başka şeylere de bakacağım.
O zaman iki savaş. Hayır, bir videoda bir oyun kardeş. Kuzenim. Ne çıktı yine güzel bir şey.
Panda çıktı. Hiç sevmiyorum.
Panda kendine. Hiç güzel değil.
Var bende o bak.
Biraz şöyle yaptık, tamam.
Şurada. Dur nerede? Şurada panda Ken. Ben bir çiftleştirme yapayım.
Biraz uzakta izleriz. Arkadaşlar videoyu ben sizden sonra izleyeceğim. Beğenmezseniz, büyük ihtimalle beğenmezseniz benim her videomu beğenmeyeceğinizden eminim. Ama çekmek istiyorum. Bir kez şansım. Elime geldi bu şans. Kullanacağım bu şansı. Çoğu şey gözükmüyor ama sizin izlemeniz gereken
2500 altın geldi.
Pandaken arkadaşlar şey ya.
Bakın bugün Monster Legends yükledim.
Çok pahalı.
145 bin yaptım var ya.
Bugün mü yükledin sen?
Evet. Annemin telefonundan da oynuyorum da orada daha proyum ama.
Ha. Arkadaşlar bize velet demeyin. Velet değiliz.
Çaktırmayın, olsa olsa yanında çocuk olur. Şaka yapıyorum tabii ki de, biz velet değiliz. Sen kaça gidiyordun?
4'e başlayacağım.
Ben de 6'ya. Ne ara 6 oldum ben ya.
Normalde 5'e başlaması lazım, çaktırmayın. Erken başladım.
Bir yıl önce başladım. Boş verin siz onu. Arkadaşlar bir kanal daha önereceğim size. Barbarlar Pekkas diye bir kanal var arkadaşlar. O kanala da abone olmayı unutmayın. O benim arkadaşımın kanalı. O da benim gibi daha yeni ilk videosunu falan atacak. İlk videoda Mimo'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok değişik şekiller alıyor.
Ben bunu bayağı bir geliştirdim Mimo'yu. Kaç ay para gelmiş.
Evet.
Sürekli ejderhalardan para. Sıçayım ya.
Küfür yok.
Özür dilerim.
Söz yok.
Aa çarp.
Arkadaşlar da
Ay iki savaş var. İki savaş yes.
hadi iki savaş atalım. Arkadaşlar iki savaş ve son olacak bu. Boss. Yani bir boss'umuz var arkadaşlar.
Oo.
O boss sonra. Ve şu anda savaşı kaybedebiliriz. Şöyle kafasından çekelim.
Bayağı galiba kaybedeceğiz zaten.
Adam 11 level arkadaşlar. Karşı takım çok güçlü gözüküyor. Allah. Arkadaşlar bayağı çekmeye çalışıyorum da. Çekmeye zaman bulamadım. Anca bu zaman.
Lan.
Oo, o neydi ya? Çok güçlü. Oo.
Geberdim.
Arkadaşlar geberdik. Ben dedim bu kötüdür dedim. Geberdik. Aslında demedim, çaktırmayın.
Normalde hiç böyle bir şey olmuyor.
Videonun sonuna gelelim mi kuzenim?
Hayır.
Bir daha deneyeceğim. İstersen izleyicilerimize taktik ver.
Deneme.
Birkaç taktik. Düzgün. Tam da
Panda kan sadece en fazla bir tane gelsin size. Başka yapmanıza gerek yok. Mimo'yu en son seviye yapın. Alevli ejderha Nusku'yu da çok yapın.
Musku çok güçlü arkadaşlar.
Evet.
Meteor topları var bir tane.
Ay meteor. Bayağı güçlü yağıyor.
Aynen arkadaşlar.
Bakalım şimdi kaç lira gelecek.
Bu çiftleşmeden sonra
Anne. Ha bak bu çiftleşme galiba güzel olacak.
arkadaşlar bu çiftleşmeden sonra
Aa güzel. Bak şu çıktı.
ne çıktı?
Ay dur yanlış yere girdim.
Bu çiftleşmeden sonra videonun sonuna geleceğiz.
Bu çiftleşme bayağı güzel.
Çiftleşmeden sonra videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Bak bu çıktı. Bu sefer güzel çıktıdır. Nerede lan o? Şu çıktı. Bak büyü.
O iyi. O iyi, çok güçlü. Videomuzu kuzenim bitirsin. Evet.
Tam yaptım, yerleştirdim.
Seni dinliyoruz. Seni dinliyoruz.
Aa, dur.
Seni dinliyoruz kuzen.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın ha. Bay bay.